Günaydın, herkese merhaba. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün rengarenk karşınıza çıkıyorum. Bakar mısınız? Her renk mevcut üzerimde. Bugün ne yapıyoruz? Tabii ki market alışverişine gidiyoruz. Söz vermiş olduğum gibi bir önceki videoda sebze alışverişlerimizi yapmıştık. Bugünse bayağı bir yüklü alışveriş yapacağız ve şu an fark ettim ki perdem de rengarenk, ben de rengarenk. Tam bir uyum içerisindeyiz bu odayla. Listemi hazırladım. Bayağı eksik alınacaklar var. Güzel bir video olacak. Daha çok market içinde video çekmeyi planlıyorum. Daha eğlenceli, daha güzel oluyor. Hem ben daha çok keyif alıyorum hem de izlerken siz evde aldıklarımı gösterirken birazcık sıkıcı olabiliyor her ne kadar güzel olsa da. O zaman ben daha fazla lafı uzatmayayım bence. Bir an önce gidip alışverişimize başlayalım. Alışverişimizi yapmak için Migros'a geldik. Caner alışveriş arabamızı alsın ve başlayalım bir an önce. Bayram çikolatalarını hala kaldırmamışlar. Bir sürü var. En güzeli de Ece. Pirinç eksiğimiz var. Ayçiçek yağı eksiğimiz var. Komili'nin çiçek yağı 41 lira 90 kuruş. 5 litresi.
Alalım ya, iyidir bu.
İstiyorsan yağ bölümüne gidelim. Oradan da bir fiyatlarına bakalım.
Bunu alayım, orada olmasa değiştiririz.
Tamam o zaman. Pirinç bölümünden de pirinç çeşitlerine bakacağım. Ne zaman şampuan bölümüne gelsem her gelişte farklı bir şampuan alıyoruz. <laughs> Değişiyor. O günkü ruh halimize göre. Bilemedim şu anda ne alsam diye. Pantene mi alalım, Elidor mu alalım? Bir tane şampuan aldım Pantene'in. Üçü bir arada. En sevdiğim reyondayım. Gelin sizi nereye götüreceğim bakın. İşte bu. Bu yüzey temizleyicisi harika. Bingo'nun Mutlu Yuvam. Beyaz sabun kokulu yüzey temizleyicisi. Bir tane bundan alacağım.
At bakalım. Bir tane de ben şey aldım. White Love aldım.
Ha, diş macunu. Ay biz diş macunumuzu değiştirdik. Sonra o kadar pişman olduk ki.
Ama bu da çok pahalı burada. Normalde yani 12-10 liraya falan bulabiliyorsun. Burada 17 lira.
<laughs> Aynen, Migros'ta biraz daha pahalı.
Pahalı.
Ama almış bulunduk artık. Başka buradan bir şeye bakacağız mı?
Burası senin reyonun aşkım, ne bileyim ben.
Yumuşatıcı bakalım mı? Çeşit çeşit. Bingo kullanayım. Hiç Bingo'nun yumuşatıcısını kullanmamıştım. İlerle.
Bir standart yumuşatıcın yok senin de. Hep değiştiriyor.
Evet. Sürekli değiştiriyorum. Bir bu kaldı yani kullanmadığım. Acaba hangisi güzel kokuyor? İkisini de Mutlu Yuvam aldım. Galiba bu yeni çıkmış.
Bu da Mutlu İvan, bu da Mutlu İvan ama.
Evet, ikisi de Mutlu Yuvam serisi. Tuvalet kağıdı alacağız. Papya alacağız. Fiyatı da 45 TL. Bakliyatlardan gidiyoruz.
Bunu mu aldın?
Kırmızı mercimek, o güzel.
Migros'unkini mi kullanıyorsun?
Evet, Migros'unki güzel.
Tamam.
Bence en güzel makarna Filiz makarna. Hangisinden alalım?
Bir burgu alalım. Bir ince uzun.
Çok çeşit yok ama.
Bu ikisi yeter ya. Başka gerek yok.
Aslında Arbella da güzel. Bakın nasıl hemen fikrimi değiştirdim.
İzmir'de Filiz.
Filiz'den vazgeçip Pasta Villa alacağız. Şöyle iki tane alıyorum bundan. Ayçiçek yağı almıştık. Reyonundan da bakalım istedik. Şöyle bir pet şişedekilere bakacağım. 40 lira fiyatı. Aslında çok da bir fark yok. Bu da 5 litre. Komili mi daha iyi?
Migros'un peti 40 lira.
Evet.
O bir de 42 lira. Bence Komili daha iyi.
Tamam o zaman. Komili'yi alalım. Salça alacağım ama karar vermekte o kadar zorlanıyorum ki gerçekten hiç güzel değil market salçaları. Hangi marka alırsanız alın. O yüzden bilemedim ne alsam diye. İpek var, Tukaş var, Migros'un markası var. Ev salçam bitti ve daha yapmamıza var. Ağustos ayında yapacağız ev salçamızı.
Bunlar çabuk küfleniyor aşkım.
Evet, yağ koysak da tadı falan hiç yemeğe tat vermiyor.
Hangisinden alayım? Bundan alayım mı?
Bilemedim ya.
Bunu alayım.
Bilemedim işte. Tatlı o da. Acı yok mu?
<laughs> Acı.
Tukaş'ın da acısı yok.
Burada burada.
Migros'un acısı var. O zaman bunu alacağız mecburen. Bir de domates alalım. Onu da böyle alalım.
Bunu aldım.
Evet. Tamam. Küp şeker, toz şeker alacağım. Bunu alalım. 750 bir kilo.
Al Torku yerli malı.
Yerli malı değil mi? Evet. Bir tane tork aldım.
At arabaya.
Toz şeker. Toz şekerimi de aldım. Türk kahvesi alacağım bir de. Ay hangi Türk kahvesinden alsam? Genellikle ben Migros alırım. Hatta 3 paket alırım almışken de. Geçen günkü market alışverişinde düşürdüm bu arada. Onu Caner alsın. Bunu almıştım. Çok güzeldi. Fiyatı ne kadardır bilmiyorum.
Al al.
Yazmıyor.
Fiyatını boş ver. Al.
Bunu alalım değil mi? 2 paket alayım. Tchibo'nunki var.
O güzel değil. Daha önce aldık onu.
Daha önce aldık bunu. Bu güzel değildi. Bunu alıyorum. Nescafe'nin 16'lı lattesinden alacağım. Yanında bardak hediyesi var ve fiyatına bakar mısınız? 13,5 lira. Bence çok iyi.
Sen bardağını beğendin değil mi?
Bardağı çok güzel. Hoşuma gitti. Şöyle arkalardan alalım aşkım her zamanki gibi. <laughs> Şöyle iki tane alalım. Ah, 2 kilo un alacağım ama ben bunu 4'e tamamlayacağım. Çünkü un kabıma tam 2 kilo sığıyor. 5 kilo almıyorum o yüzden. Çikolata alacağız. Aslında ben buraya pek uğramam ama bugün nedense uğrayasım geldi.
Ne alalım, ne alalım? Bir sürü çeşit var.
Tek seferde yiyebileceğim bir şey al. Böyle hani paketi parçalanmasın, anladın mı? Mesela şöyle bir şey.
Küçüklerden diyorsun.
Bunlardan istediğin kadar al mesela.
Burada barlardan yok mu acaba? Verdik. Bir tane Toblerone aldım. Bir tane Karamio aldım. Daha devam ediyorum. <laughs> Ne alayım? Ne alayım kızıma? Eyvah, Caner dedi ki bundan bir koli al. Alıyorum ben de, ne yapayım? Kızımızı görmeye giderken de iyi oluyor.
Bunu tek seferde bitirebilirsin.
Evet, tamam. Böyle alalım. İçecek olarak soda alacağız. Beypazarı.
Bunu mu tavsiye ediyorlar?
Çok bunu öven olmuş, çok tavsiye eden olmuş. O yüzden ben de bundan alıyorum. Bir de meyvelilerden de alayım mı? <laughs> Ne alayım?
Bunu çok seviyorum ben ya.
Al o zaman.
Farklı ama sadece Frutti'nin, Uludağ Frutti'nin çok güzel oluyor.
Şu ağzını da bir kapasan.
Açılıyor kendi.
Hadi oradan, kendi açılıyormuş. <laughs> Yakaladım seni. Yürü, limonata alalım. Ben buzluğa aslında limon ve portakal atsam da kendim yapsam çok daha iyi olurdu.
Şekersiz mi?
Şekersiz. Şekersiz ama bunlar şekerli gibi yine de.
Tatlandırıcı var ya.
Ha, tatlandırıcı var. Ha. Şöyle alışverişimize devam ediyoruz. Bir tane de tost ekmeği aldık. Genellikle benim gece acıkmalarım çok sıklıkla oluyor. O yüzden bunun arasına kaşar peynir, domates koyuyorum. Bazen sucuklu yapıyorum. İyi oluyor. Aslında yemesem daha iyi ama ne yapayım? Duramıyorum. Yiyorum. Kendimizi züccaciye alanında bulduk. Nasıl geldik buraya ben de anlamadım. Daha eksiklerimiz var. Almaya devam ediyoruz yani. Bu arada buraya girmişken şundan da bahsedeyim. Büyük ihtimalle bir sonraki videoda da züccaciye alışverişi yapacağız ve dev bir züccaciye alışverişi olacak ve o kadar inanılmaz uygun fiyatlara alışveriş yapacağız ki mesela burada bu 40 TL, benim gideceğim yerde çok çok uygun fiyata. Şimdi söylemeyeyim, merak edin biraz daha. Böyle bir sürü eşya alacağım. Sizlere de videoyu çekeceğim inşallah. Hadi aşkım devam.
Tamam.
Bir ara Migros'ta oyuncaklarda %50 indirim vardı. Hala devam ediyor mu acaba? Aa, etmiyor. Maalesef oyuncaklarda %50 indirim bitmiş. O yüzden buradan da gidelim. Ne hikmetse canım puding çekti. Çilekli puding. Ay alacağım vallahi, dayanamadım. Süt de alalım bak.
Pirinç de aldım.
Bakliyat bölümünü bitirdik. Pirinç de aldık. 2,5 kilo baldo pirinç. Şimdi süt alalım ve soğuk ürünlere başlayalım. Yerli malından gidelim dedik. Torku'nunkini alacağız.
Süt vardı evde aslında.
Ama ben içiyorum her akşam.
Tamam al. Bir tane de ben alayım senin yerine o zaman.
Alayım biraz daha. Tamam.
Bu da benden.
Yok, çilek almayacağım bu sefer. Böğürtlenli mi bu? Böğürtlenli alacağım.
Böğürtlen değil mi bu Caner?
Evet aşkım.
Tamam, bunu alalım. Bunlar yeni çıkmış. Bakın. Brownie tadında süt değil mi bunlar?
Süt herhalde. Hadi alalım birer tane, deneyelim bunları da.
Tamam. Latte var. Karamel var. Tamam, onu alalım. Uzun süredir evimizde Nutella eksikti.
Aa, inanmıyorum. Gerçekten mi?
Evet.
O zaman hemen almalıyız.
<laughs> Hemen almalıyız.
Bugün hep sağlıksız çikolatalar aldım Tuğba.
Olsun. Bugün de böyle olsun, değil mi?
Evde bir şey kalmayınca Tuğba artık ne bulsa almaya başladı.
Evet. Yeşil zeytin alacağım biberli. Şunu alalım. 10 lira. Aslında peynirimizi biz Mandıra'dan almaya başlamıştık ama şimdi hiç oraya gidemeyeceğimiz için şöyle Gölcük markasının İzmir tulum peynirinden alacağız. 44 lira kilo fiyatı, bizimki 30 lira 55 kuruş geliyor. Bir tane Namet'in dana sucuğundan aldık. Kasaptan alıyorduk bunu da. Bugün biz başka yerlere uğrayamayacağımız için hep buradan aldık.
Olsun. Hepsini buradan alalım.
Şuradan gidelim peynir alalım. Bir tane içimin kaşar peyniri. Sonra tereyağı.
Arabada yer kalmadı yalnız.
Evet, arabamız doldu. Tereyağı da alacağız. Tereyağı alıyoruz. Bir tane mi iki tane mi alalım? Bir tane al ya.
Bir tane yeter. Dur şu arkadan alayım senin gibi.
<laughs> Tamam. Onun dışında şunu aldık. İçim taze sürülebilir peynir. Başka bir şeye gerek yok herhalde. Bir ayran alalım.
Hadi çıkalım bakalım.
Ayran alacağım, gevrek alacağım. Bir de karnım acıktı. Bayağıdır buradayız çünkü. Enerjim yerine gelsin.
Dur ayranını al buradan.
Ayran, evet. Caner kendine kola alacakmış.
Sana ne alalım? Sana ayran var. Sana bir şey almayacağım.
Ben ayran aldım. Bir de şöyle kumru diyoruz biz. Siz de mi öyle diyorsunuz bilmiyorum. Bundan aldım.
Arasında şey var. Peynirle domates var.
Hı hı. Biber, domates, peynir var. Yanına da ayranım var. Yakalandım. Az daha yemek yemesem gerçekten bayılacaktım. Elim ayağım titredi.
Hadi gidiyoruz arabaya.
Yeni şeyler de aldık. Bakın burada.
Onları evde gösterelim.
Tamam. Ta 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 tam. Biz evimize geldik. Bir araba dolusu alışveriş yaptık ve Rabbim yedirmeyi nasip etsin inşallah. Bayağı bir yüklü alışveriş oldu. Bir önceki videoda da bahsettiğim gibi sebze alışverişimizi yapmıştık. O yüzden sebze almadık. Tavuk alışverişi yapmadık ve kıyma alışverişi yok şu anda. Tek eksik onlar. Zaten market alışverişinde ne alıyorsam sizlere çektim. Büyük bir çoğunluğunu gördünüz hepsini. O yüzden tekrardan anlatmaya gerek yok. Ve bakın burada ne var? <laughs> Bunu buraya koli bandıyla yapıştırdım. Tamam mı? Gelip gidip yiyeceğim buradan. <laughs> Hatta bir tanesini alayım ya, değil mi yani? Enerjim yerine gelsin. Markette bayağı bir yoruldum çünkü.
Bunu yiyeyim, hak ettim bence. Market alışverişimi gördünüz ama bonuslarını görmediniz. Biliyorsunuz Migros'ta her 60 lira üzerine güzel ürünler oluyor. Mesela aldığınız ürün 2-3 katına satılıyorken 60 lira üzerine daha uygun fiyata geliyor. O yüzden biz de neler aldık bakın. İşte minnoş sandalyelerimiz. Miralinda'yı buna otururken hayal ettim. Tam da ona göre sandalye değil mi? Gerçi alırken de test ettik. Caner falan oturdu. Sağlammış. Çalışan da öyle dedi. Yani hiç kırılma falan olmaz diye. 3 adet aldık. Farklı renkleri de vardı. Daha fazla alma hakkımız vardı ama ne yapacağız yani daha fazla sandalyeyi? Benim için, Caner için, bir de Miralinda için aldık. Bu arada fiyatına inanamayacaksınız ama sadece 9 lira. Çok uygun. Bir de şöyle çanta aldım. Bunun da fiyatı 9 lira, sırt çantası. Bunların da farklı renkleri vardı. Ebat olarak da bayağı bir büyük. Bu görmüş olduğunuz ürünlerin hepsi 60 lira üzerinde 9 liraya geliyordu. Biz de böyle 4 parça aldık. Artık sizlere de burada veda edeyim. Umarım bugünkü videomdan keyif almışsınızdır. Ben de sık sık çekmeye çalışıyorum market alışverişi videolarını ama evin eksiği biliyorsunuz hiç bitmiyor. Alsanız da yine bir eksik çıkıyor. O yüzden böyle evimizin yakınında da market olduğu zaman sürekli olarak gidip alışverişimizi yapıyorduk ama bunları biriktirmeye çalıştım sizler için. Siz de çok seviyorsunuz çünkü alışveriş videolarını. Aynen ben de. O zaman bugünlük benden bu kadar olsun. Kanalıma abone olup videomu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.